Sabah suyu şeftesi, Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Hop. Yaşa deli olan. Hadi bakalım ilk balık. Bismillahirrahmanirrahim. Çok iyi. Porsiyonluk bir balık. Şükür. Vallahi makine hiç sarmıyor biliyor musun?
Hoppa. <clears throat> Güzel. Hadi. Hadi Durmuşcuğum. Ben aldım mesela. Oo. Durmuş. Burayı biraz karıştırdı. Çıktı çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Ay maşallah. Hangisi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Havyar işte bu. Koş. Koş baştaki. Maşallah maşallah. İkişerli ikişerli alıyoruz. Bu da öyle güzel.
Yapma ya şaka. Getir getir. Getir gel hadi bakalım. Gel acar diyorsun gel. üç üç kiloluk balık var burada, acar diyorsun gel. He, gel hadi gel. Ne yapacağız? Temizleyeceğiz mi? Maşallah maşallah. Yakışıklı. Ulan. Üç, üçü oldu bak. Veya dört oldu. Bilmiyorum, deneyelim bari bunu ya. He abi yaramır. Şimdi elimizi hoppala.